Merhabalar arkadaşlar, hepiniz e, bugünkü programımıza hoş geldiniz. Bugün e, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle Arnavutköy yerel, yerel basınımızla bir araya geldik. Bir gün evvel kutluyoruz bu günü. Yarın yoğun bir programınız var sizlerin. Bu programı bugüne kadar yaptığınız çalışmaları bizlerle bir aradalığınıza hem teşekkür ederek hem e, tebrik ederek e, ve dün e, anması gerçekleşen bir basın emekçimizi de hatırlayarak, yad ederek başlamak istiyorum. Görevi başında doğru habercilik uğruna yıllar önce katli gerçekleşen, dövülerek öldürülen Metin Göktepe'yi de anarak ve bu şekilde doğru habercilik uğruna çalışan tüm gazetecilerimizi de destekleyerek gününüzü kutluyorum. Ee, hala görevinizin başındasınız. Ee, biz bugün dostane bir havada sizlerle bir arada olmak istedik ama emeğinin peşinde olan, doğru haber için uğraşan yerel basın mensuplarımız özellikle Arnavutköy ilçemizde de çok sık karşılaşıyoruz. Ee, zorluklarla hakikaten e, ekmeğinin peşinde doğru haber uğruna mücadele veriyor. Her zaman yanınızdayız, destekçiniziz. Ee, teşekkür ediyorum. Bugün bizleri de e, kırmadınız, geldiniz. E, biz de sizin her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Ben de sizlerin e, gününüzü kutluyorum. İlçe başkanımız e, söyleyecekleri söyledi zaten. Ben onun haricinde daha fazla bir şey e, üstüne koymak istemiyorum. Hepinizin e, günü kutlu olsun. Daha bağımsız, daha özgür bir e, basın e, dileğiyle hepinize e, iyi günler diliyorum.